Ben olay yerindeyim şu an. Arabam yolun ortasında.
Tamam, plakayı verin, siz yanılmayın.
16 A T S P
Evet. Ankara.
Ankara Balıkesir.
Evet. Evet.
Balıkesir Bursa mı oluyor?
Ankara, Balıkesir, Bursa mı?
Yok abi. Sert T, Sert T. Ankara Sert T, Hatay 49. Sert T, T.
Trabzon.
T, T diyorum.
Diyarbakır.
Yok abi.
Ya arkadaşım ne ya bu Ankara, Diyarbakır mı, Tokat mı?
Yok abi. Sert T, T. Balıkesir'in B'si.
Ha, Ankara, Balıkesir.
Hatay 49.
Hatay. 40.
Abi Balıkesir'le Bursa aynı mı yazılıyor?
Tabii ay Balıkesir, Bursa, B harfi.
Yok abi. Balıkesir değil abi. T, T, T.
Neredesin arkadaşım?
Ben şu an yolun ortasındayım.
Neredesin? Yolun ortası neresi?
Az önce adres vermiştik abi.
Az önce verdiğin adresi bir daha ver bana.
Tramvayın havaya kalktığı ilk yer abi. Ankara istikametinden gelirken Bursa'ya.
Tamam, oraya ekip yolladım ya, geliyor.
Tamam abi. Abi plaka kaçtı abi. Arkadan vurdu kaçtı.
Tamam ekip yolladım ya.
155 Polis İmdat.
İyi günler. Kiminle görüşüyorum?
155'te görüşüyorsunuz. Ben kiminle görüşüyorum?
Tamam, 155. Ben Meryem. Benim bir sorunum var. İşe gidiyorum sabahları, herifin biri 2 haftadır takipte. Koskocaman bir adam. Ama böyle sümsük gibi 1 metre boylarından. Ama ben artık hani bundan rahatsız olmaya başladım. Bu şahıs bana 2 gün önce bir şeyler sayıyor. Yürüdüm üstüne hatta ben de ne diyorsun sen diye. Öyle sessizce çekiyor gidiyor. Ama ben bu kişiden rahatsız oluyorum artık hani. Ben bu kişiyi kendim mi halledeyim yoksa sizinle ben bu kişiyi halledebilir miyim?
Evet. İlk önce bu konuda karakola gidip şikayette bulunmanız gerekiyor.
Sokağın başındaydım bugün. Beni fark etti. Görüyorum hafif karanlık ama o yani hani tanıyorum ya artık adamı.
Evet.
Yürüyüşünden, sümsüklüğünden. Sonra fark ettim, baktım geriye doğru yürüdü. Hani ben
Tamam, ben öyle bir şey olursa 155'i arayın, ben ekip yönlendireyim, tamam?
ha, oluyor yani. Tamam oldu o zaman.
Tabii.
Şüpheli bir tabut var da sokakta.
Ne şüpheli ne var?
Tabut.
Tabut mu?
Evet.
Boş mu içi?
Bilmiyoruz, bakmadık.
Üstü kapalı mı?
Evet, kapalı.